Hareketi çok seviyorum. İnsanlara yardım etmeyi de çok seviyorum. Sürekli bir hareket içerisindeyiz. Bu da beni her zaman motive eden bir şey. O yüzden itfaiyeci olmayı da ayrı bir tercih ettim. Mesleğimizin en güzel yanları insanlara yardım etmek. Onların çok zorda kaldığı zamanlarda ilk koşan biz olmak çok güzel. O ilk geldiğimiz zaman da bizi umutla bakan gözleri çok güzel. En çok karşılaştığımız zorluklardan bir tanesi gerçekten araçların hani bizi görünce yol vermemesi. Bu bizim için çok sıkıntıya ve olaylara yetişmemize çok zora sokuyor. Biz zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarıştığımız için bir olaya ne kadar geç gidersek o olaya müdahale etme süremiz ve orada bizi yardım bekleyen insanların umutla bekleyişi her geçen saniye daha da düşüyor. Araçlarımız büyük, geniş araçlar olduğu için çok dar sokaklardan, yanlış parktan dolayı geçemiyoruz. Yol değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Gereksiz çağrılar yüzünden gerekli çağrılara yetişemediğimiz durumlar oluyor. Çünkü hepimizin belli bir yangın bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Evimizde ne gibi önlemler almamız gerekiyor? Hani herhangi bir tava yangınında, yağ yangınında su ile müdahale etmeyeceğimiz, bunun üstünü ıslak bir bezle kapatarak söndürebileceğimiz. Hani çocuklarımıza da bunu öğretmeliyiz. Yangın anında mesela evlerde yangın olunca kendimizi alt katlarda yangın varsa üst katlara çıkmamalıyız dumanın yükselmesinden dolayı. Hani pencerelere, itfaiyenin bizi alabileceği, görebileceği pencere kenarlarına, balkonlara çıkıp kendi önlemlerimizi acil durum anında neler yapacağımızı kararlaştırırsak herhangi bir sıkıntı yaşamayız yangın anında. İtfaiye numarası 110 değil 112 diye değişti. Bütün acil durumlar 112 oldu. 112'yi arayabiliriz. Yangın anında asansör kullanmayalım. Yangın anında çocuklarımıza özellikle saklanmamalarını söyleyelim. Bir de yangın anında iş yeri olur, ev olur, evde veya apartman olur. Kimler olduğunu, yani içeride mahsur kalıp olup olmadığını bize bildirilmesi çok önemli.
Hayatımda bir amaç istedim ve itfaiye de çok mükemmel bir amaca hizmet eden bir meslek gerçekten. Bu yüzden itfaiyeci olmak istedim. İnsanların hayatına dokunabilmek için. Çok zor olacağını, hatta olmayacağını söylediler. Karşı çıktılar ama annem hep destekledi. Annemin sayesinde okudum diyebilirim. Ben de başaracağıma inanıyordum zaten. Birçok alanı var itfaiyenin. Her alanda kadınlarımız değerlendirilebilir.
Gereksiz çağrıların bazılarını ayırt edemiyoruz ve olay yerine mecburen araç ve personel gönderiyoruz. İstanbul İtfaiyesi olarak her türlü canlının bir defa yardımına koşuyoruz. Yani insan kurtarma, hayvan kurtarma, yangın, trafik kazası, Bunun gibi intihara teşebbüs bütün olaylara gidiyoruz. Yani bizim olay sayımız genelde itfaiye yangınla anılır ancak her türlü olaya müdahale ediyoruz. Yangına karşı basit önlemler bir defa hepimizin evinde bulunması gereken, iş yerinde, araçlarımızda bulunması gereken yangın söndürme tüpleri, kuru kimyevi tozlar bulunmalı. Çünkü müdahale edebiliyorsak yangın küçükken kendimizi riske atmadan müdahale edelim. Çünkü yangın daha sonra büyüyebilir. Ufacık bir önlemle çok büyük yangınları önleyebiliriz. Müdahale edebiliyorsak ilk başta müdahale etmeliyiz. Yoksa kendimizi hemen dışarı atmalıyız. Dışarı attıktan sonra hemen acil durum ekiplerine haber vermeliyiz. İlk başta itfaiye. 112'yi aramalıyız. 112'yi aradıktan sonra evimizde doğalgaz vanası, elektrik şalterleri bunları indirmeliyiz. Yani tehlikeyi oluşturabilecek her şeyi kapatmalıyız ve güvenli bölgeye geçmeliyiz.